Merhabalar, ben operatör doktor Rabia Başar Açıkgöz, kadın doğum uzmanıyım. Tatil geldi, yaz geldi. Artık tatil hazırlıkları için önerilere başladık. Mutlaka yaz geldiği için dikkat etmemiz gereken şeyler var. Özellikle gebelerimde ve kadınlarda, menopoza giren hastalarımda mutlaka tavsiye ettiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Günlük sıvı tüketiminize mutlaka dikkat edin. iki buçuk litrenin altında su içmeyin. Özellikle gebelerde tansiyon düşüklüğü olduğu için bu çok önemli. Güneş ışınlarına mutlaka dikkat etmemiz, güneş kremimizi kullanmamız gerekmektedir. Cildimizde lekelerin oluşmaması, hatta kanser lezyonuna kadar ilerleyen lekelerin olmaması için özen göstermeliyiz. Mutlaka gebelerimde kullanmalı. Günlük egzersizimizi yüzme, yürüyüş, yoga ya da pilates gibi mutlaka devam ettirmeliyiz. Bunlarla birlikte de kilo almamış oluruz. Özellikle menopozdaki hastalarımda da kiloya yatkınlık oluyor ve bu onlarda moral bozukluğu yapıyor. Onları da özellikle tavsiye etmekteyim. Tatil yerlerindeki hijyene de dikkat etmeliyiz. Kadınların genitoüriner sistemi daha kısa olduğu için enfeksiyonda yatkınlık oluyor. Sık idrar yolu enfeksiyonu ve vajinal enfeksiyonlarla gelmektedirler. Kişisel hijyenimize de dikkat edelim. Herkese sağlıklı günler dilerim.